Dilara Taşkın podyumda.
Dur vur dedik sen öldürdün dur. Üzerimde kor söndürdün dur. Bu düpedüz cinayet, duasız helalsiz gömdürdün dur. Vur dedik sen öldürdün dur. Üzerimde kor söndürdün dur. Bu düpedüz cinayet, duasız helalsiz gömdürdün dur. Ah, ah, ah. Vur, çıkardım işte zırhımı.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Donuyor musun ne?
Donuyorum.
<laughs>
<laughs> Çok üşüyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ee, benim arkadaşlarımın evlilik yıl dönümüymüş. Onunla ilgili bir böyle yemek...
Özel bir yemeğe gidiyorlar.
Hı, evet, o tarz bir şey <laughs> veriyorlarmış.
Gel.
Ona gidiyorum.
Ay, miyavlamadan söylesen şunu. Konsept konsept olacak. Niran.
Şimdi ben bu elbiseyi bir yerden hatırlıyorum kırmızısını. Burada iki üç sezon önce falan bir yarışmacı giymişti gala gecesinde kırmızısını ve hiç beğenilmemişti böyle dallı dallı diye. O kadar iyi hatırlıyorum ki üç sezon falan oldu şeydi, kırmızı halıydı konsept. Hiç beğenmediler. Hatta o gün, yok ondan sonraki hafta elenmişti o kız, hiç unutmuyorum. Çok iyi izlemiştim, kırmızısıydı.
Ee, bilmiyorum, izlememiştim o bölümü. İzleseydim giymezdim büyük ihtimalle.
Çok oldu, çok üç sene falan olmuştur belki.
<laughs> Ee, gördüm, aldım. Alamamıştım.
Ben de gördüm bunu butikte ama beğenmedim.
Öyle. <laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Simay.
Aslında bence cuma günü giydiğin elbiseler arasında e, en güzelleri falan. E, Ivana Hanım Allah'tan seni görüp o astar boyunu kestirdi de böyle daha güzel oldu.
Aa.
E, ayrıyeten, ayrıca e, kestin ama yamuk kestin onu.
Evet, beceremedik. <laughs> Üzerimdeydi çünkü.
E, keşke daha düzgün kesseydin. Öyle daha güzel gözükürdü. Ama yani bence bilmiyorum. Keşke küpe falan taksaydın böyle siyah.
Olsun. Olsun, teşekkür ederim.
Merve.
Yani ben ne
Görelim.
Bağımlılık yaptı bende.
neyi
Sürpriz kim giymiş?
<laughs>
Meltem Keklikler mi?
Aa evet. Ama onunkisinin önü kapalı.
Onunkini de biri kesmiş.
Evet, kesinlikle.
Onunkisinin önü kapalı, benimkisi gibi değil.
Allah'ım aynı Simay gibiyim. Her şeyi takip ediyorum. <laughs> Hatta beş sene öncesini falan takip ediyorum.
Aynen, sende muhteşem hafıza var.
Nasıl bir insanım ben?
Merhaba Meltem.
Çok sevdiğin için aklında kalmış demek ki.
O kadar seviyorum ki. Anlatamam. Çok tanıdık değil mi kızlar?
Hazır mısın Dilara?
Hazırım.
Geçebilirsin. Orada esmiyor üstünden.
Hoş geldin Dilara.
Hoş buldum.
Titriyordun orada.
Evet, çok soğuk.
<laughs> Soğuk değil mi?
Ya da ben fazla mı kansızım bilmiyorum. Çok üşüyorum.
O taraf Eskimo, bu taraf Dubai. <laughs>
Evet, orası
Burada kaçış yok. Burada tepede, orada da tepede.
Orada da tepede, evet. Ama burası daha sıcak.
Dilara, aynaya baktın mı canım gelirken?
Efendim? Baktım.
Ne dedin? Eğer ben seni tanıyorsam sen bu elbiseyi beğenmedin.
Beğenmedim. <chuckles> Asla ve katiyen beğenmedim.
O saçı beğendin mi?
Ya <chuckles>
Onu da beğenmedin. Görümce hanım düğünde, görümce abisi evleniyor. O da kendine işte kısmet bakıyor belki çıkar diye ama böyle çıkmaz.
Olsun, çıkmasın.
Bana anlat bakayım bunu giyme, bunu sebebini. Nereden buldun bunu?
O zaman anlatayım.
Hadi bakalım.
Hafta sonu alışveriş yaparken bildiğiniz üzere hafta içi muhteşemdim.
Çok. Hepimiz şahane alışveriş yaparız.
<chuckles> Ondan sonra cuma şıklığına kıyafet bulamamıştım.
Evet.
Sabah aldım bu kıyafeti de.
Ee,
Bulabildiğimi aldım ve, hani, düz çıkmaktansa bu şekilde çıkayım dedim ve geldim. Zaten cuma şıklıklarım benim gene böyle yerlerde.
yerlerde.
<chuckles> Alışamayacağım cumalara.
Tabii, tabii moda ruhun olsaydı eğer bu elbiseyi öyle bir hale getirirdin ki demode bir şey ama olsun, o demodeyi öyle bir aksesuarla, öyle bir numarayla, öyle bir hale getirirdin ki ee, şimdi tabii bana göre şey geliyor, hani deseni tanıdığım için orijinalini, e, varsayalım ki hiç bilinmemiş bir desen bu. Ama şurada öyle bir numara olurdu ki, çünkü artık yüzün, saçını yok etmişsin, kulağın bomboş, buraların bomboş ve tenin de yanık değil. Hani renkte donuk bir astar.
Hı hı.
Sanıyorum şey rengi böyle e, bej e, rengi. Ne oluyor? Onu bir şeyle yaşatman lazımdı buralarda.
Hı hı.
Şuralarında, bu, buradan böyle gelecek, bir dolayacak, bir numaralar o kollarına, bileklerine falan. Hatta bu, o zaman bu saçın bile olabilirdi. Ama gel gör ki ayağını kaldır, ay.
Ha, kaldırmayayım, hayır.
Ha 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 ha.
Hayır, hayır, kaldırmak istemiyorum.
İyi, kaldırma, kaldırma.
Hayır, kaldırmak istemiyorum. <chuckles> Zaten görmüş jürimiz. <chuckles>
Onu gördüm daha şuradan <laughs> geçerken. Ve yani e, Haklıyım değil mi?
<chuckles> Haklısınız, haklısınız.
Ben de ha- evet haklıyım yani.
<chuckles>
Sen de haklısın.
Teşekkür. <chuckles>
Ama yapacak bir şey yok. Son neydi şarkımız?
Son
Pişmanlık.
Ne oldu?
pişmanlık neye yarar?
Nerede şarkımız?
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var, olmadı ya. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var, buraya kadar.
Hoş geldin Dilara.
Hoş buldum. <chuckles>
Ee, o renksiz ten rengine, o kadar çiğ bir kumaşı giyip, o kadar e, alakasız ve seni daha çok soldurabilecek bir lipstick kombini, kombinini yaptığın için seni tebrik ediyorum öncelikle.
<laughs>
<chuckles> Teşekkürler, teşekkürler.
Ve eline o süet mi?
Hı hı. Yo, hayır, süet değil normalde, bu çorap. <chuckles> Bir tane çanta vardı
Ne o?
Çorap geçirdi.
böyle desenli, onun dışına çorap taktım. Böyle bir doku elde ettim.
Ay sizin bu çanta tasarımcılığınız beni benden alıyor.
Aman hepsi yapıyor, çorapları takıyor.
Ama yani o kadar farklı şeyler <laughs> görüyorum ki burada. Gözlük kutuları görüyorum, çoraplı çanta görüyorum. İnanılmaz yaratıcısınız yani.
Çikolata kutuları. <chuckles>
Bir kere elbise senin ten rengine ve saç rengine asla uygun bir renk değil. İkincisi o astarı çok iğrenç bir şekilde kesmişsiniz. Yamuk yumuk yanlarda dikişleri daha duruyor.
O kadar belli oluyor mu ya? <chuckles>
Evet. Üçüncüsü çok bilindik ve sevdiğim bir markanın kumaşının çok çok sahte bir kopyası, ucuz bir kopyası.
Kopyası. <laughs>
Ee, öyle bir ayakkabı asla böyle görünen bir elbisenin altına giyemezsin. O ayakkabı görünüyor çünkü yani orada.
Biliyorum.
Hani kapalı olsa hani görmüyoruz deriz, ucunu görüyoruz deriz ama direkt alena açık.
Siyah olmaz artık ki yani zaten.
Olmaz. Bir de deri bilekten bağlamalı pla- gizli platformlu bir
Zaten
Deri değil, süet.
ayakkabı.
göstermiyor da. Göstermiyor, biliyor suçunu.
Deri değil, süet <chuckles> ama göstermek istemiyorum.
Ay çok çok yer yandı.
Çok.
Şey olsa ne olur yani o.
<laughs>
Ama deri olmasın, o daha kötü oluyordu.
Yani Dilara ben ne diyeyim bilmiyorum sana. Şey der
<chuckles> Ya!
Allah!
<laughs> Acaba tar...
Tamam, okey. Kapatabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
E, bizi aydınlattınız. Çok teşekkür ediyorum.
<chuckles>
Sana tarzsın demek çok isterdim.
<laughs>
Olsun demeyin.
<laughs> Tabii ki,
Haklısınız.
Ama
Teşekkür
tabii ki.
şarkıyla uğurluyoruz.
ederim.
Tarz değilsin.
Evet, o şarkı çalmazsa gitmiyorum.
Aa.
<chuckles> Teşekkürler.
Dilara'cığım, hoş geldin.
Rica ederim.
Hoş buldum. <chuckles>
Ee, ben sana dün ne dedim?
Ama bir şey söyleyeceğim. <chuckles> Söyleyebilir miyim?
Tabii ki söyleyebilirsin.
<chuckles> Haftanın başında kesinlikle kendi tarzım ama ben kendi tarzıma dönünce de abiye alamayacağım. Ben bunu biliyorum.
Tamam, şimdi
Yok yani abiye bende yok. <chuckles>
bu elbise bile kendin tarzını e, göstererek, kombin yaparak çok güzel yaptırabilirsin aslında. Ee, üstünde böyle bir boyfriend ceket giyseydin, kolları kıvrık yapsaydın, altında böyle butiler ya da postal bile giyseydin, e, boyunda bir şey bağlasaydın, cool elbise olabilir bu. Ama sen onu böyle bir oldukça kadar üstündeki astra bile yamuk kestiniz. Allah kahretsin size. Yani bir şey yapmak, <laughs> yardım etmek artık yok benden. Yani bu derece. Bu arada herkes bir şey söylüyorsunuz ve istiyorsunuz. Artık ben de sıkıldım bu işten. Ee, ve yapmak istemiyorum. Ee, çanta, evet, süet yaptın, çorap geçirdin. Ama senin imza yok burada.
Olmadı. <chuckles>
Yani aldın, giydin.
Farkındayım.
Onu artık yapma dedik. Aldın, üstünde kat, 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 kat. Sandviç yapıyorsun ya. Sandviç koyuyorsun, sevdik şeyler mağda içinde. Üstünde de öyle koy.
<chuckles> Tamam.
Değişik şeylere, salatalıklar, kaşar peynirler neyse, salamlar, ne yiyorsun, ne seviyorsun. Böyle sade çiğ gelme. Tamam canım? Ders değil.
Teşekkür ederim.